Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin bir duası var. Kime? Yöneticilere. Okuduğumuz hadisler Sahih-i Buhari ve Sahih-i Müslim hadisleri. An Aişe'te radıyallahu anha kalet. Semi'tu Resulallah sallallahu aleyhi ve sellem yekul. Bir gün Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin şöyle dua ettiğini işittim diyor Hazreti Ayşe validemiz. Allahümme. Böyle bir dua duydunuz mu? Allah'ım men veliye min emri ümmeti şeyen feşakka aleyhim feşkuk aleyhi. Ümmetimden kim herhangi bir makamda yönetici olursa, emri altında bulunanlara şiddetle davranırsa, Ya Rabbi sen de ona şiddetle davran. Amin. Nebevi dua. Ümmetimden herhangi bir makamda yöneticiliği kim üstlenir de emri altında bulunanlara şiddetle davranırsa sen de onlara şiddetle davran. وَمَنْ وَلِيَ مِنْ اَمْرِ اُمَّتِي شَيْئًا فَرَفَقَ بِهِمْ فَرْفُقْ بِهِ. Ümmetimden kim herhangi bir makamda yöneticiliği üstlenirse ya ve yumuşak davranırsa sen de ona yumuşak davran ya Rabbi. Aynı ayeti kerime. وَمَا أَرْسَلْنَاكَ اِلَّا مُبَشِّرًا وَنَذ۪يرًا. Biz seni müjdeleyici ve uyarıcı olarak gönderdik. Efendimiz hem dua ediyor hem dua. Yöneticisin. Duaya talip isen adalet, liyakat ve ehliyet, bunlara dikkat edeceksin. Yok, bunlara dikkat etmezsen, şiddetle, nefretle, kinle davranırsan, işte o zaman e, o zaman Allah'ın bu noktadaki cezasına layık olursun. Şeyh Edebali'nin evet damadı Osman Gazi'ye yaptığı nasihatleri okuyor. O nasihatlerde adalet ve merhamete yönlendirdiğini görmekteyiz.